Merhaba arkadaşlar, Unity eğitimine devam ediyoruz. Şimdi mermimizi çıkartmıştık ama mermimiz öyle duruyordu. Şimdi mermimize bir hız eklemek istiyorum. Hemencik gelip buradan mermi script'i açıyorum. Mermi hareket diyorum buna da. Mermi ha raket diyeyim bu sefer. Hareket değil, hareket diyeyim. Oluşmasını bekleyelim ve ondan sonra çift tıklayıp açalım. Kodumuz açıldı. Şimdi burada mermimizin hızını ayarlayacağız. Hemen bir variable, bir fonksiyon, bir de e, update'in içine yazarak bu işi çözebiliriz. Şimdi mermi hızımızı variable olarak yazalım. Çünkü değişebiliyor biliyorsun mermi hızı. Belki bir özellik alıp artıracağız, azaltacağız. bir F. Merminin hızını bir F yaptım. Hemen geliyorum buraya bir fonksiyon açıyorum. Şimdi mermi mermi nasıl desem, yukarı doğru bir hız istiyorum ben bundan, değil mi? Yani ne yapacağım? Bu mermi hızını y ekseni, x ekseninde bir değişiklik istemiyorum. Y ekseninde bir değişiklik istiyorum. Yani transform, translate deyip sıfır, y değeri sıfır diyeceğiz bu sefer de. Önce bir fonksiyon açalım. Fonksiyonumuz önemli değil. Sadece düzenli olsun. Elimiz alışsın fonksiyonlara diye fonksiyon açıyorum. Mermi hız. Yok, mermi hız dedim ya ben. Speed'i de yanlış yazmışım bu arada. Y hız diyeyim. Mermi y hız diyeyim. Şu speed'i doğru yazayım. iki E ile olacak. Aşağı inelim. Fonksiyonumuzu açtık. Transform demiştim. Transform kendine bağlı objenin translate yap. Onu harekete geçir. Translate'i kullanarak. Yani şeysiz. Hmm, rigid body'siz. Rigid body'siz. Bir de şöyle bir şey. Bunları kullanıyorsan, rigid body'yi kullanırsan biraz e, aksaklıklar oluyor. Bayağı aksaklıklar oluyor. Yani genelde rigid body'li bir obje yapıyorsan eğer translate'i artık kullanma. Rigid body ile kullan. Onu, onu sen burada belki onları gösteririm. X ekseni hareket etmesin. E, mermi speed hızında olsun. Mermi speed hızında olsun. Ve Y ekseni de sana iki boyutlu oyun gerek yok. Sonra bunu da mermi hız diye update'e yerleştirelim. Yani aslında ben update'e ne yazdım biliyor musun? Update'e ben şunu yazdım aslında. Direkt şu fonksiyonu açmadan da buraya mermi transform'unu yazabilirdim. Bu ekstradan bir fonksiyon daha açtım. Şimdi play deyip bakalım ne oluyor. Olmuyor tabii ki bir şey. Çünkü objeyi merminin içine atmayı unuttum. Hemencecik bunu ayarlamam gerekiyor. Merminin içine atacağım bunu. Merminin içine attım. Tamam bak, merminin içinde. Şimdi play diyorum. Bu mermi uçup gidecek burada. Şuradaki mermiye bak. Çünkü time delta time'ı kullanmadım.
Hadi. Açılsın. on beş saniye bekliyoruz. Çok güzel. on yedi oldu. Açılacak. Ha gayret. Mermim uçmadı. Neden uçmadı? Hemen düşünüyoruz. Neden uçmadı mermim? Mermi. Bakalım, hemen analiz edelim. Variable'ımı attım. Hataya bakalım. Start'ta tamam. Update'te sürekli mermi speed yönünde artacak. Transform, translate. Mermime bakayım. Mermi overrides. Aa, bu arada tüm hepsini işlemeyi unuttum. Onu da işleyeyim. Ben niye hareket etmediğini çözemedim hala. Bir daha bakalım. Play'e basalım. Mermim niye hareket etmiyor? Sonra videoyu durdurmak zorunda kalacağım hareket etmesi. Şuradan bir script'e bakayım. Script'imde şuradaki variable niye gözükmüyor? Yüklememişim. Yüklememişim. Evet. Tebrik ediyorum kendimi. Yükleme. Şimdi yükledim. Evet. Yükledim ve devam edelim. Yoksa bir daha bakayım play'e ya. Ne oluyor ya? Niye yapamadım ya? Şş, hatayı da bulamayınca insan böyle nerede hata yaptım diyor. Bakıyorum, bir daha kontrol ediyorum. Bir hata bulamıyorum. Bakalım. Ben onun içine attım. Yükledim. Hepsini işledim. Şimdi vın diye uçması gerekiyordu burada. Yazdığım kodlara göre öyle olması gerekiyor. Evet, çok güzel. Vın diye uçtu gitti. Bak görüyorsun. Uf, çok hızlı gidiyor. Ben bunu şimdi ne yapacağım? Dedim ki yüklemeyi unutmuşuz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntımız yokmuş. Ben bunu time delta time olarak yavaşlatmak istiyorum. Yani saniyede bir gitsin istiyorum. O zaman ne yapacağım? Hemen şuraya geliyorum. Bunun yanına. Yanına geldikten sonra şuraya bir yıldızı koyuyorum. Çarpı time nokta delta time. Kontrol S'yi unutmayın. Şimdi saniyede böyle mıy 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 bir gidecek. Sorun değil. Şurada bakın mermi speed gözükmüyor diyorum yani. Mermi speed gözükmüyor. Ben mermi speed'i yazdım. Meğersem yüklememişim. Yüklersem çünkü burada gözükürdü. Play'e basalım. Evet, gördüğünüz gibi bir saniyeyle gidiyor böyle artık. Gelelim buraya. Tamam, bu çok yavaş geldi bana. Bunu on mu yapsak artık? Şunu on yapalım. Tabii bunu on yaparsan kontrol S dersen burada bir olduğu için hala birde kalır. Hemen bunu gelip bunu da on yapman lazım. Onu unutma sakın yani. İkisini birden yap. Burası çok önemli.
Orayı on yapmama rağmen bak görüyorsun hala burasını dikkate alıyor. Dediğim gibi buraya da on yapman lazım. Burayı on yapman lazım. Çünkü burada bir kere public dedin. Burası gitti yani. Şimdi Ctrl S dedim. Ne yaptım ya? Ben Ctrl S dedim yanlışlıkla. Bir şeyler çıkabilir şu anda. Çıkmadı. Burada bunu değiştirdikten sonra bunu değiştirdin ya. Apply all demen lazım. Hepsini aktif etmen lazım. Tekrar play diyelim ve saniyede on hızında cu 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 gitsin y ekseninde. Şimdi bir de ben bunları rigid body ekleyeceğim ki e, karışıklığı görelim diye. Ama şu anda değil ama ekleyeceğim, merak etmeyin. Normalde ikisini biz ayrı tutmaya çalışırız. Rigid body, yani rigid body eklediğim bir şeyi transformla hareket ettirmem artık onu ben. Neden öyle yapıyorum? Çünkü abuk subuk şeylerle karşılaştığım için. Ben öyle yapıyorum. Yani ikisini birden kullanacak yetenekli kodcular vardır. Onlar ikisini karıştırır da kullanabilir. Ben yapamıyorum. Kafam karışıyor benim. Dengem şaşıyor. Kendinize iyi bakın.